Gemi yolcusu Maqroll El Gaviero'nun günlüklerinden alıntılanmıştır. Yazar Alvaro Mutis. Eser Amiralin Karı. 24 Mart.
Ormandaki büyük bir düzlüğe geldik. Bunca günden sonra gökyüzünün ve iyiliksever bir ağırlıkla yer değiştiren bulutların ayrımına varıyoruz sonunda. Sıcaklık daha bir yoğun. Bir an güneşin dingince açması ve bu göreceli sessizlik bu geziyi yapmaya beni iten nedenleri düşünmemi sağladı. Kereste'nin öyküsünü Cordillera'da Flor Estevez'in Amiralin Karı adlı dükkanında duydum ilk kez. Birkaç aydan beri Flor'la yaşıyordum. Delta'daki sakız ağaçlarında yaşayan zehirli bir sineğin sokması yüzünden bacağımda çıkan yarayı tedavi ediyordu. Flor bana mesafeli fakat gerçek bir sevgiyle bakıyordu ve geceleri de sakat bacağımın ağrımasına karşın sevişiyorduk. Ama her ikimiz de ezici bir yük gibi üzerimizde taşıdığımız eski mutsuzluklarımızın iyileşmeye yüz tuttuğunu, düzeldiğini duyumsuyorduk. Bir gün sahibinin kullandığı ve ovada satın aldığı inekleri taşıyan bir kamyonun geldiğini gördük. Adam bize orman kıyısında bulunan Hızar Atölyesi'nde satın alınıp, Şurando'yu inince büyük ırmağın kıyısında kurulan askeri garnizona daha yüksek bir fiyatla satılabilecek kerestelerle alakalı bir öykü anlattı. Yaram iyileşince Flor'un bana verdiği parayla hep bu işte rastlantının bir yeri olduğunu düşünerek ormana indim. Bu tekneye binerken Hızar Atölyesi'ni sordum ama hiç kimse bana nerede olduğu konusunda en ufak bir bilgi veremedi. Hatta böyle bir şeyin olup olmadığını bile söyleyemediler. Hep aynı şey gelmiştir başıma. Hangi iş yerine el attımsa hep sırra kadem basıyorlar. Şansımdan. Hep başka yere taşınıyorlar. Ve işte şimdi de başıma neler geleceğini bile bile aptal gibi ırmakta yukarı doğru ilerliyorum. Hiç kimsenin beni beklemediği, tek düzeliği ve kertenkele mağarasının havası bana dokunan ve hüzün veren bir ormandayım. Denizden uzak, kadınsız ve bozuk bir dil konuşulan bir orman.
Varlığımın öyküsü haline gelen bu başarısızlıklar, bu baştan yanlış alınmış kararlar, bu çıkmaz sokaklara sapmalar kafamı altüst ediyor. Bunca bozguna uğramam için güçlü bir mutluluk isteği başımı döndürüyor da değildi. Hep ihanete uğrayan, bıkıp usanmadan çaresiz, korkunç başarısızlıklara sürüklenerek her gün yolundan saptırılan, ruhumun ta derinliklerinde yer etmiş, yapılması gereken her şeyden uzak bir mutluluk isteği. Kim anlayabilir ki bunu? Yeniden karanlık, korku verici, balta girmemiş ormana dalıyoruz. Yine ılık, pis mezarlara özgü iğrenç kokusu geliyor burnuma.
14 Nisan.
Bir kadına yalan söylediğimizde sıkıntı içinde sığınacak bir yeri olmayan, kalıttan yoksun bırakılmış bir çocuk oluyoruz yeniden. Kadın, bitkiler gibi, orman fırtınaları gibi, suların çağıltısı gibi gökyüzünün en karanlık güçleriyle beslenir. Bunu önceden bilmek daha iyi olur. Aksi halde bizi acı sürprizler bekler. Ölüm üzerine söylediğimiz her söz, bu konuyla ilgili olarak değinilmek istenen her şey kısır, tümüyle yararsız bir çalışma olur ancak. Sürekli susmak ve beklemek daha iyi olmaz mıydı? İnsanlara bunu sorma. Aslında bir parka gereksinmeleri var. Belki de kendi topraklarından hiç ayrılmamalılar. Ölüm, ölüm, ölüm. Bunu şimdi yeniden düşündüğümde, insan ölüm tehlikesini atlatınca ilk körleşen duygusunun acıma duygusu olduğunu anlıyorum. Bunca göklere çıkarılmış ve ihanete uğramış insan dayanışmasının bence hiçbir somut anlamı yok. Geçici panik durumlarında sözü edilir bunun. O zaman başkalarına yapacağımız yardımı değil, başkalarının bize yapacağı yardımı düşünüyorum.
18 Nisan.
Hayır, hayır, en başından beri hata. Hayır. Bu yolculuk en başından beri hataydı. İnsanın keresteyle zengin olabileceğini sanmıyorum. Evler, tahta perdeler, kutular, tahta duvarlar ve daha ne isterseniz yapılır keresteyle ama para? Bu bir masal, emin ol. Her zaman akıntıya karşı, önceden düşünülmemiş, her zaman yararsız ve her zaman gönlümün gerçek isteğine yabancı olan bu şaşkın gezginliğimin çaresi yok.
16 Haziran.
Ölüm üzerine hiçbir şey bilmediğimizi, söylediklerimizin, uydurduklarımızın ve dile getirdiklerimizin zavallı birer fantezi olduğunu ve ölürken eğer bir gizi varsa bile onu da birlikte götürdüğümüzü, gerekli, kaçınılmaz ve başka bir anlamı olmayan olayla hiçbir ilgisi bulunmadığını bir kez daha düşündüm. Her şey, her şey ne denli karışık. Çıkış yolunu bulamamak için elimizden gelen her şeyi yaptığımız bu labirentte ne çok yanlış atılmış adımlar var ve ne büyük sürprizler. Ve sonra böyle sürprizler olmadığını görünce ne büyük bir tekdüzelik var. Bütün başımıza gelenlerin yüzleri aynı. Kökenleri bir. Artık uykum gelmeyecek. Miguel'le bir kahve içmeye gideceğim. Çaresizlikle ilgili bu zırvaların insanı nereye götürdüğünü biliyorum. Yanına yaklaşılmaması daha doğru olan bir açmaz bu. Bu açmazın bizim içimizde ve ruhumuzda kapladığı yeri bilmemek daha iyi.